Arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü tarafından düzenlediğimiz lisansüstü eğitim farkındalık söyleşilerine hoş geldiniz. Bugün İşletme Anabilim Dalı mezun söyleşilerimizle devam edeceğiz. Önemli de bir konuğumuz var. Sizin adınıza özellikle şu an eğitimi devam eden arkadaşlarımız için merak ettiklerinizi soracağız. Siz de yayın sırasında lütfen bize sorularınızı paylaşabilirsiniz. Konuğumuz Sayın Seren BAYHAN, BMC Otomotiv Performans Yönetimi Takım Lideri ve Sosyal Bilimler Enstitüsü İşletme Anabilim Dalı 2024 mezunumuz. Hemen bakıyorum, Seren Hanım'ı yayına davet ediyorum. Seren Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Öncelikle yoğun olduğunuzu biliyoruz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Biz sizi yakından tanıyoruz. Özellikle işletme anabilim dalıyla da yine yakın ilişkiniz devam ediyor ama öncelikle bizi izleyen konuklarımız için sizi kısaca bir tanımak isteriz.
Evet, evet. Tabii ki. Şöyle kısaca bahsedeyim. İsmim Seren BAYHAN. Sizin de söylediğiniz gibi BMC Otomotiv'de performans yönetimi takım lideri olarak görev alıyorum. 8 yıldır BMC'deyim. İnsan kaynakları alanında çalışıyor olmam da toplam 12 yıl aslında. 2013 yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Lisans eğitimi tamamlamamın ardından hemen bir iş hayatına başlamış oldum. İş tarafıyla başladı kariyerim aslında. Sonrasında organizasyonel gelişim, yetenek yönetimi ve performans yönetimiyle şu anda devam ediyor diyebilirim.
Aslında baktığınız zaman kariyer ofisi olarak bizim çok yakın çalışma alanlarımızın birebir sahada gerçekleştiriyorsunuz.
Evet,
Bizim için de çok önemli bir paydaş, çok önemli bir firmada çalışmalarınızı devam ettiriyorsunuz.
evet,
Ben şunu sormak istiyorum. İsterseniz bu sürecin böyle en başına dönelim.
tamam.
İşletme alanında tezsiz yüksek lisans yapmak fikri nasıl doğdu? Ve kariyerinizdeki hangi hedef için bu adımı attınız? Önce onu dinleyelim sizden isterim.
Evet. Aslında şöyle, benim çok uzun zamandır aklımdaydı yüksek lisans yapıyor olmak. Hatta ilk mezun olduğum dönem devam etmek istemiştim yüksek lisansla birlikte ama biraz önce de söylediğim gibi çok hızlı iş hayatına atılmak durumunda kaldım. O yüzden tabii ki de yeni mezun olduğum için ve yeni işe başladığım için günümün çoğu, vaktimin çoğu aslında işime gidiyordu. Yüksek lisans hayalim birazcık böyle raflarda kalmış oldu o dönem. Ama iyi ki de öyle olmuş. Çünkü yıllar sonra belli bir yaş ve tecrübe elde ettikten sonra yüksek lisans yapıyor olmak benim adıma çok katkıları aslında oldu. Sonrasında işte iş hayatında çalışırken artık evet pratik bir bilgiye sahip oluyorsunuz ama öğrenim noktası devam ediyor olmalı.
Evet.
Hayatın belki de her alanında, her yaşında. O yüzden bunu biraz teorik bilgilerle eşleştirmek istedim ben.
Çok kıymetli.
Ve o sırada da bizim şirketimiz de üniversiteyle birlikte bir anlaşma yaptı o dönem. Ve dedim ki evet şu an bu motivasyona sahibim.
Hı hı. İşte evet.
Bu her zaman hayalini kurduğum eğitim hayatına devam edebilirim. Öyle bir motivasyonla başladım.
Harika. O zaman tam da buradan devam edelim isterseniz.
Evet,
Bu motivasyonla yüksek lisansa başladınız ve hem ders içerikleri açısından soruyorum hem dönem sonu projeler açısından da değerlendirin isterim.
evet.
İş hayatındaki hangi sorunlara çözüm üretmek konusunda size katkı sağladığını düşünüyorsunuz?
Aslında şöyle, benim tabii bu yüksek lisans programında kendi işimle ilgili yaptığım örgüt ve yönetim dersimiz vardı. Ve onun dışında tedarik yönetimi ve lojistik yönetimi, işte pazarlama, finans, ticaret hukuku gibi dersler birazcık alanımın dışındaydı. Kafamda böyle bir soru işareti olmuştu. Yani gerçekten bir katkı sağlayabilir miyim yaptığım işe bu derslerle birlikte gibi. Böyle biraz soru cevapla gitmişti. Ama ilk hafta, başladığımız ilk hafta bu soruların hepsi cevaplandı benim aklımda. Çünkü farklı bir bakış açısı kazandırıyor aslında size. Evet, bir departmanda çalışıyorsunuz ve yaptığınız bir görev tanımı var, bir iş tanımı var. Ama bunu pencereyi açmamız gerekiyor. Yani diğer taraflarda ne oluyor? Sonuç olarak ben bir üretim sektöründeyim. Doğal olarak tedarik de benim bir parçam, planlama da bir parçam, işletme yönetimi de benim bir parçam. O yüzden bu insan kaynakları kabuğundan çıkıp farklı pencereler açıyor olması benim ders içerikleri anlamından şirketimle alakalı bağlantımı çok daha iyi kurmamı sağladı. O yüzden böyle bir avantajdan bahsedebilirim ve tabii ki o departmanda bulunan çalışanlarımızla da daha iyi bir iletişim noktası yakaladık. Çünkü temel seviyede artık onların bana ne anlatmak istediğini çok daha iyi anlıyorsunuz. Ve bakış açınız biraz daha yönetsel seviyeye geçmiş oluyor aslında. O yüzden yöneticilik becerilerini de kazandırmaya çok olanak sağlıyor bence yüksek lisans özellikle yapmış olduğum program diyebilirim.
Bu da çok önemli tabii bir katkı baktığınız zaman iş yaşamına.
Evet,
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi program ikinci öğretim. Siz yoğun bir iş programı olan bir kişi olarak baktığınızda bu dengeyi nasıl kurdunuz?
evet,
Ve şu an bizi izleyenler arasında da yüksek lisans yapacak olan ve halihazırda iş hayatı devam edenler için de önemli ipuçları olduğunu düşünüyorum.
evet,
İş yaşamıyla o öğrenim hayatını dengelemekte nasıl bir zaman yönetimi stratejiniz vardı? Biraz sizden dinleyelim isterim.
evet. Aslında şöyle, tabii bu insanın gözünü önce korkutuyor. Şimdi ben sabah 7.30 akşam 17.30 arası çalışıyorum. İşten çıkacağım, bir 2,5-3 saatlik bir eğitim alacağım. Benim eve varışım 9'u buluyordu o dönem.
Ve çok da hani evet iş yerinde planlıyız ama iş dışında böyle çok planlı bir yaşamım yoktu. Eve gidiyorum, yorgunsam uyuyorum, yorgun değilsem başka bir şey yapıyorum gibi. Yüksek lisansın zaman yönetimi konusunda bana çok ciddi bir katkısı oldu. Çünkü o dönem şunu fark ettim. Yani aslında gün içerisindeki zamanı yapmak istediğimiz şeylerle eşleştirebiliyoruz. İşte iş yerinde nasıl takvimimiz oluyor, toplantılarımız oluyor, proje takvimimiz oluyor. İş bitiyor ve işte derse geçiş yaptığımızda da işte hangi dersleri haftanın kaç saat alacağız, onlar hep planlı ve takvimli. Ondan sonrası için de bu iş özel, özellikle eğitim hayatı dengesini sağlayabilmek için ben kendi takvimimi oluşturdum sonrasında.
Çok güzel.
Eve geldikten sonra işte 9'da mı geliyorum? 9'dan 11'e kadar ne yapacağım? İşte o gün kitap mı okumak istiyorum? Ya da o gün bir dizimi izlemek istiyorum. O gün başka bir şeyle mi ilgilenmek istiyorum? Sosyalleşmek mi istiyorum? Bunların hepsini takvimlendirdim. Hatta böyle arkadaşlarım da işte artık bir süre sonra şey demeye başladı. Seren, bugünkü takvimin nasıl? İşte görüşmeye uygun musun? Müsait misin gibi.
Yakın çevre de buna uyum sağlıyor.
Evet, aynen öyle. Siz istediğiniz zaman aslında hem iş, hem eğitim, hem de özel hayatınızı zamana uydurarak aslında bunu yapabildiğinizi düşünüyorum ve onu gördüm. O yüzden şu an yüksek lisansım bitmiş olmasına rağmen bu takvimlendirme bu programın bana kazandırdığı en güzel şeylerden bir tanesiydi. Hala iş özel hayatımı takvimlendirerek aslında kuruyorum. Zaman yönetimini böyle sağlıyorum diyebilirim.
Aslında baktığınız zaman bizi izleyenlerin en büyük herhalde günümüzün hani en önemli konu başlıklarından biri zaman yönetimi konusunda böyle sıkıntılar yaşıyor herkes.
Evet. Evet.
Ama baktığınızda eğitim hayatına, lisansüstü eğitimin insanı bu anlamda da disipline eden bir yanı var. Ne kadar özel bir örnek şu an bahsettiğiniz. Sonrasında da devam eden aslında insanda belki de kalıcı bir değişime de sebep oluyor.
Evet. Evet, evet.
Bu çok güzel. Peki şunu da sormak istiyorum.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Şunu da sormak istiyorum Seren Hanım. Şimdi baktığınız zaman siz en başındaki motivasyonunuz da aslında biraz bunun iş hayatındaki karşılığının en başına çok farkında olan biri olarak da başladınız bu sürece. Burada tabii bu lisansüstü eğitim sürecindeki, yüksek lisanstaki teorik bilgileri uygulama alanına nasıl entegre ettiniz?
Hı hı.
Bunu örnekler üzerinden sizden dinlememiz çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Aslında şöyle, yüksek lisansın bana kattığı en güzel şeylerden bir tanesi araştırma yapmayı öğrenmek diyebilirim. İşte bir literatür araştırması nasıl yapılır? Akademik çalışmalar nasıl incelenir? Bu verilere nasıl ulaşılır? Bu verilerin doğruluğu nasıl kontrol edilir? Ve bunlardan çıkan sonuçları kendi iş hayatımıza nasıl entegre edebiliriz?
Benim en çok galiba kullandığım yöntemlerden bir tanesi oldu bu akademik araştırma noktası. Çünkü bir iş yapıyorsunuz ve bu işin her zaman gelişmesi gerekiyor. Ve bu gelişim de her zaman öğrenmekten geçiyor ve öğrenmenin temelinde de araştırma yapıyor olmak var. Ezbere bildiğimiz işleri bir kenara bırakıp artık araştırma yaparak, öğrenerek devam ediyor olmamız gerekiyor. Ben hala bir proje üzerine çalışıyorsam bununla alakalı bir tez yazılmış mı? Bununla alakalı bir proje var mı? Mutlaka girip bir araştırıyorum. Bunun için kullanabileceğimiz çok fazla kaynak varmış. Benim de bu farkındalığım bu programdan sonra arttı. Oradan araştırmalar yaptıktan sonra verileri kontrol ederek, analiz ederek hayatıma dahil ediyorum. Bunun dışında biz bir teknoloji dersine dahil olmuştuk. Sevgili Haydar Hocam'dan. Buradan selam olsun ona da.
Biz de selamlarımızı iletelim.
Evet, lütfen. O çünkü teknolojik anlamda bizim aklımızı gerçekten çok açtı. Şu anda birçok şeyimizi teknolojiyle birleştirmiş durumdayız. Ve dijital anlamında kendi şirketimize de dijital çözümler sunduk birçok arkadaşım. Biz toplam 23 kişiydik.
Çok güzel.
Hemen hemen bir 15-16 kişi oradan edindiğimiz bilgilerle dijital süreçlere çok katkı sağladık aslında burada. Çünkü herkesin konusu farklı ama dijital ve teknoloji ortak bir nokta. O ortak noktada kendi araştırmalarımız doğrultusunda aslında bu verileri burada da işleme koyduk diyebilirim. O yüzden o uygulamaları entegre etme noktasında bir araştırma yapma, iki dijital süreçler, üç de diğer tüm departmanlarla ilgilendiğim ve hani onlardan gözlemlediğim bilgileri kendi iletişimime entegre ettim aslında. Öyle örnekler verebilirim.
Aslına baktığımızda bu anlamda dijital çağın en önemli konu başlığı yeniliğe açık olmak, dijitalleşmek artık vazgeçilmez bir aslında hepimiz için sonuç.
Evet,
Bu öngörüsü yüksek aslında iş dünyasındaki önemli firmalar sadece kendi ekibinden kişilerin bu anlamda kendini geliştirmesine izin verdiğinde sadece kişi üzerinden olmuyor.
evet,
Baktığınız zaman aslında o şirkette de çok büyük kazanımları var.
evet,
Bunlar çok önemli. Yakın ekip arkadaşlarınız için de tabii bu çok önemli bir süreç.
evet.
Biraz projenize de dönelim istiyorum. Bitirme projenizden biraz bahsedelim.
Tabii ki.
O süreç nasıl oldu, nasıl karar verdiniz, hangi konuda çalıştınız ve bu iş yaşamınıza nasıl yansıdı şu anki çalışmalarınızda, biraz onu da dinleyelim istiyorum sizden.
Evet. Şöyle, şimdi ben performans yönetimi takım lideri olarak görev alıyorum. O yüzden danışman hocamla, sevgili Burak Hoca, yine ona da selamımı yönlendireyim burada.
Selamlarımızı iletelim.
İşime de katkı sağlayabilecek bir proje üzerine aslında çalışmak istediğimi söylediğimde o beni gerçekten çok yönlendirdi bu süreçte. Benim dönem projem performans yönetimi ve geri bildirim sürecinin arasındaki ilişkiydi.
İşte birbirlerini nasıl etkiliyorlar, performans yönetiminin çıktısı geri bildirime nasıl yansıyor veya bir geri bildirim süreci performansı nasıl etkiliyor? Aslında karşılıklı bir iletişim sürecini ben araştırdım ve bunu proje olarak sundum. İş hayatıma nasıl yansıdı? Aslında bunun benim için iki tane çıktısı oldu iş hayatımda. Bir tanesi bu projenin temelini oturttuğum noktayı bir süreç haline getirdim ben. Ve bu süreç haline getirmenin ardından yaptığım araştırmalarla birlikte bir eğitim hazırladım. Geri bildirim eğitimi. Ve geçtiğimiz sene tüm yönetsel seviyelere bu iç eğitmen olarak bu eğitimi verdim. Amacım tüm yöneticileri aslında geri bildirim noktasında. Çünkü projemden çıkan bazı sonuçlar vardı. İşte yöneticiler neden geri kalıyorlar geri bildirim vermekten, neden çekiniyorlar?
Hı hı.
Bunların sonuçlarına göre hazırladığımız için eğitimi aslında onları tek bir noktaya toplamaya çalıştık. Ve bu yönetsel toplamanın ardından tabii ki biraz önce de bahsettiğimiz gibi dijital süreç bizim için çok kıymetli artık bu dönem.
Evet.
Bir kavramsal tasarım hazırlıyorum şu anda bu vermiş olduğum eğitimin üzerine. Bu kavramsal tasarımımızın ardından önümüzdeki yıl geri bildirim sürecimiz artık bir sistem akışına girmiş olacak.
Çok güzel.
Hem çalışanlar hem de yöneticiler buradan takip ediyor olacaklar ve geri bildirimlerini yapmaya başlayacaklar aslında o dijital süreçte. O yüzden dönem projemin benim için iki katkısı oldu dediğim gibi. Bir eğitim sürecinde, eğitim bilgilendirme sürecinde, bir de dijitalleşip bunun bir artık sistem süreç haline gelme sürecinde. Çünkü bugün Seren gider, yerine başka biri gelir ama o şirketin bir altyapısı olması gerektiğine inananlardanım. O know-how'ın devam etmesi gerekiyor.
Evet, bu çok kıymetli.
Bu projede aslında şirketime bir know-how katmış oldu. O yüzden kısaca böyle bahsedebilirim projemden de.
Siz konuşmaların aslında en başında şuna çok da vurgu yaptınız. İnsanın bakış açısı da aslında kattığından buna siz de vurgu yaptınız.
Evet.
Bu önemli gerçekten.
Evet.
Ben şunu da sormak istiyorum. Lisansüstü eğitimi biraz farkı var tabii lisans yıllarından. Farklı iş yaşamından da tecrübesi olan, farklı yine öğrenimlere, eğitimlere sahip bireylerle de bir araya geliyorsunuz ve o süreci birlikte yürütüyorsunuz.
Evet.
Bunun katkısı neler oldu sizin bakış açınızda, hem eğitim hayatınızda hem iş yaşamınızda?
Şöyle, biz dediğim gibi şirketim ve üniversite anlaşma yaptığı için aslında hepimiz az çok birbirimizi tanıyan iş arkadaşlarıydık.
Tanıyoruz evet.
Ama sizin de söylediğiniz gibi iş öğrenci olmaya gelince, çünkü o kapıda tüm ünvanlarımızı ve her şeyi bırakarak içeri giriyorduk.
Evet. Evet. Evet.
Farklı departmanlarda çalışan arkadaşlarımın yaşadığı problemler, sorunlar ya da işte onların yaptığı işteki süreçleri ve akışları.
Hı hı.
Şimdi tabii ki hocalarımız da bize aslında bu konuda bakış açısını geliştirebilmek için katkılar sağlamışlar. Ben şimdi düşününce fark ediyorum. İşte örnek veriyorum, bir üniversite öğrencisi olsanız Belki tek bir örnek üzerinden bir konu anlatılıyor. Ama şimdi hocalarımız orada biz farklı bakış açılarına sahip insanlarız. İşte insan kaynakları var, satın alma var, satış var, evet pazarlama var.
Evet, farklı alanlar.
Her bir konuyu her bir departmana yönelik örneklendirdiler her dersimizde. O yüzden bakış açımız belki biraz daha açıldı ve perspektif olarak daha geniş bir yerden bakabildik birbirimize. O noktada ciddi katkıları oldu ve bence iletişim anlamında da bunun temelde bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha empati yaklaşıyorsunuz. Karşınızdaki kişinin yaptığı işi görüyor olmak ve anlıyor olmakla birlikte ona da daha empatik yaklaşıyorsunuz ve temelinde işte örnek veriyorum en çok üretim şirketleri tedarik zinciriyle alakalı problemler yaşarlar ya ve o bölüm her zaman böyle kötülenen bölüm olur tedarikle alakalı.
Evet.
Ama biz mesela tedarik zinciri ve lojistik yönetimi dersimizde öyle şeyler gördük ki şunu söyleyebiliyoruz. Evet, bu sadece bu şirkete özgü değil, bu yönetim şeklinin değişiyor olması gerekiyor ve buna biz nasıl katkı sağlayabiliriz? Yani çünkü ben belki insan kaynakları çalışanı olarak bile buna bir katkıda bulunabilirim.
Evet.
O yüzden böyle dediğim gibi farklı kişilerin kafasından o pencereyi görüyor olmayı kattı diyebilirim. En çok katkısı bu oldu.
Siz özellikle hem kendi özelinizde bunu söylediniz ama ne kadar da önemli bir durum bu. Gerçekten iş yaşamında günlük mesai içerisindeki o zaman dilimini paylaşırken belki birçok konu üzerinden konuşuyoruz ama öğrencilik o farklı bir konu başlığı bence.
Evet,
Orada bir sorunu paylaşmak, çözümü paylaşmak, birbirini daha yakından tanımak.
evet,
Belki iş hayatının içindeki o yoğun tempoda birbirimizi çok yakından tanımaya, çok derin bağlar kurmaya her zaman da çok vakit olmuyor farklı departmanlarda çalıştığımızda. Belki o süreçte birbirimizi de daha yakından tanıyoruz.
evet,
Çok haklısınız.
evet.
Peki şunu da sormak istiyorum. Tüm bu programın sonunda peki bu yüksek lisansın size kattığı en önemli tecrübe ya da beceriler neler oldu? Mesela bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında şöyle, biraz buna kişisel bir cevap vereceğim galiba.
Lütfen.
Çünkü evet, yukarıda bahsettik işte bakış açımızı geliştirdi, evet bir perspektif kattı, araştırmaya yönlendirdi vesaire. Ama kişisel anlamda daha cesaret yükledi diyebilirim. Çünkü ne kadar pratikte bir tecrübe kazansanız da teorik bilgilerden uzak kaldığınızda, çünkü 10 yıl geçmişti üzerinden benim lisans eğitimimi alalı ve artık o teorik bilgilerden uzaktım.
Çok güzel.
Ben sadece küçük dünyamdaki pratik bilgilerle doluydum. Onların üzerine teorik bilgiler ekleniyor olması özgüvenime çok ciddi katkılar sağladı. Daha cesaretli adımlar atmamı aslında sağladı. Çünkü şunu dedim, ben hem çalıştım hem okudum. Artık bir sürü şey yapabilirim. Zaman yönetimi noktasında da kendime güzel şeyler kattım.
O yüzden biraz daha motivasyon anlamında, içsel motivasyon anlamında beni kuvvetlendirdi. O yüzden böyle edindiğim tecrübe ve deneyimi de bir başkası bana sorduğunda hep aynı şeyi söylüyorum. Bu tarz eğitimlerin özgüvenimize ciddi katkıları var, bilgi birikimimize ciddi katkıları var ve bence daha dediğim gibi cesur adımlar atmamıza ciddi katkıları var. O yüzden biraz kişisel bir cevap olacak ama böyle cevaplandırmak istedim bunu.
Bence harika. Kişisel olarak da hepimiz için herhalde önemli sözcüklerden biri bu cesaret.
Evet, evet,
Yani bizdeki hayatımızdaki karşılığı çok güçlü en azından. Bu da çok kıymetli bence bize kazandırması.
evet,
Peki biz kariyer planlama başarı koordinatörlüyüz. Günün sonunda bu tür adımların kariyere olan etkisini de çok merak ediyoruz.
evet,
Hep sizin kişisel kariyerinizde, kariyer planlama sürecinizdeki karşılığını da biraz sizden dinlemek istiyorum.
evet.
Kariyerinize etkisi neler oldu peki?
Şöyle yüksek lisans ya da işte doktora gibi, yani lisans üstü eğitimler hemen hemen birçok şirkette, yani benim karşılaştığım birçok şirkette bir terfi kriteridir, bir kademe artışı kriteridir. O yüzden de çok kıymetlidir. Yani sadece bireysel anlamda baktığınızda bir eğitim gelişimin dışında bir akademik kariyer yapmayacaksanız eğer, yani bir özel sektörde çalışmaya devam edecekseniz eğer, o kriterlerden birine bir tik atmış oluyorsunuz. İşte yüksek lisans mezunu mu?
Evet.
Evet. O yüzden ben o tiki attım geçen yıl mezun olarak. Benim de bir yönetsel terfi sürecim vardı ve bu terfi sürecindeki o kriteri de yakalamış oldum aslında.
Çok güzel.
O yüzden kariyerime de doğrudan bir katkısı oldu yüksek lisansın. Ve bundan sonraki ilerleyişim, kademe süreçlerimde de mutlaka o artık tiki attığım için katkıları devam ediyor olacak yüksek lisans sürecinin. Ama dediğim gibi bu sadece benim şirketime özgü bir şey değil. Sizler de biliyorsunuzdur, yakından bu süreçlerle çalışıyorsunuz. Hemen hemen her şirketin böyle bir kriteri var eğitim durumunda.
Özellikle Seren Hanım, bunu sizden dinlemelerini çok önemsiyorum ben kariyer koordinatörlüğü olarak biz bu çalışmaları çok yapıyoruz ve gençlerle bir araya geldiğimizde de sadece akademik kariyer düşünenler için değil, aslında lisansüstü eğitimin iş yaşamında da iş dünyasında da önemli bir karşılığı olduğunu kariyer planlamada görsünler istiyoruz.
Evet, evet, evet,
Bence onlar için çok kıymetli bir örnek bu söylediğiniz.
evet, evet,
Gerçekten şirketler için bu tür terfilerde ve görevlendirmelerde çok önemli bir unsur lisansüstü eğitimi yapmış olmak. Bence şu an bizi izleyen genç arkadaşlarım için bunun önemli bir motivasyon olduğunu düşünüyorum.
evet,
Çünkü akademik kadar iş dünyasının da güçlü olması bizim için çok kıymetli. O açıdan çok önemsiyoruz da biz de.
kesinlikle.
Ve son olarak da böyle programın sonuna yaklaşırken şunu da sormak istiyorum. Şimdi bizi izleyen, bahsettiğim gibi hem kariyer yolculuğunun başlangıcındaki genç arkadaşlarım var. Son sınıfta şu an belki de iş dünyasına adım atması çok yaklaşanlar ve mezunlarımız var.
Evet, evet.
Tüm bunlar için bu süreci böyle yakın zamanda tamamlamış bir isim olarak tavsiyeleriniz neler olur?
Aslında şöyle, şimdi bu siz buraya davet ettikten sonra ben bu noktada bir düşündüm.
Hı hı.
Hani bir başkasına nasıl katkı sağlayabilir gibi.
Evet.
Ve aklıma şu geldi. Şimdi ilk öğretimden başlıyor eğitim hayatımız. İlk öğretim, ortaokul, lise. Zaten bunlar zorunlu eğitimlerimiz. Sonrasında işte anneler babalar diyor ki bir altın bilezik takalım koluna, bir üniversiteyi de tamamla, üniversiteyi de bitir. Artık benim için, ya benim bakış açımda zaten üniversitenin tamamlanıyor olması böyle zorunlu bir eğitim gibi geliyor kişisel anlamda bana. Fakat lisansüstü eğitimler, yani işte üniversitenin dışında yüksek lisans ve doktora gibi eğitimler artık zorunluluktan yapılmadığı için çok daha keyifli bir süreç haline geliyor. Mesela hep yüksek lisans yaparken aklıma şey geliyordu ya, üniversitede olsaydım geçer not ne diye sorardım, işte çan eğrisi var mı diye sorardım, aman ben bu dersten nasıl geçerim diye sorardım. Yüksek lisans yaparken şunu soruyorsunuz. Ben bu dersten nasıl geçerim gibi değil, ben bu dersten ne öğrenirim? Yani aslında o eğitim durumunun artık puanla bir karşılığı yok sizin için. Aksine çok daha ciddi katkıları olduğunu fark ediyorsunuz. O yüzden hem kendi kişisel gelişimleri adına hem iş hayatındaki gelişimleri adına çok önemli bir yerde lisansüstü eğitimler yapıyor olmak. Sizi farklılaştırıyor ve farklılaştırmak her zaman iş hayatınızda olumlu bir yönde kalıyor.
Kesinlikle.
Oradan farklılaşıyor olmak ve farklı özelliklerinizi kuruyor olmak, farklı bilgiler ediniyor olmak sizi biraz daha olduğunuz yerde parlatıyor diyebilirim. Ve bu parlama noktasında da yüksek lisansın, lisansüstü eğitimlerin bu anlamda bence çok ciddi katkıları var. O yüzden hem yeni mezun olmuş olan hem de iş hayatında şu anda aktif rol alan herkese gönülden tavsiye ediyorum yüksek lisans yapıyor olmalarını. Zaten biraz önce de söyledim, bir hafta geçmişti aradan ve bütün sorularımın cevabını bulmuştum. Hani o aklımdaki yapabilir miyim, bir katkısı olur mu dediğim her şeyin cevabını 5 gün içerisinde zaten buluyorsunuz. O yüzden çok uzun bir süreçte almıyor hani aydınlanıyor olmak. O yüzden tüm herkese, yani yeni mezun ve iş hayatında olan herkese bunu öneriyorum. Dediğim gibi hem kariyer anlamında zaten çok ciddi katkıları sağlayacak kriterler anlamında, hem de gelişiminizi fark etmeye başladığınız zaman içsel anlamda da çok ciddi bir motivasyon kaynağı.
Harikasınız. Peki şunu da sormak istiyorum son olarak. Bugün baktığınız zaman biz aslında farkındalık söyleşilerimiz için Ana Bilim Dalı Başkanımız Burcu Hocama buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Evet.
Bize gerçekten bu süreçte hep çok destek verir. Çok güçlü bir ana bilim dalında lisansüstü eğitim yapıyorsunuz. Bugün baktığınız zaman Ege Üniversitesi de diğer üniversitelere göre çok kısa bir zaman diliminde hem araştırma üniversitesi olmak, çok güçlü bir yine araştırma altyapısı var. Bu anlamda iyi ki Ege'liyim der misiniz? Ege Üniversitesi'nde bu lisansüstü eğitimin yapmış olmanın farkı var mı? En son bunu dinleyelim sizden.
Bence kesinlikle farkı var bu arada. İyi ki Ege'liyim. İyi ki Ege'den mezun oldum.
Hı hı.
Çünkü eğitim süresinde şunu fark ettim. Çok günceli takip ediyordu hocalarımız.
Hı hı.
Yani bir eğitim içeriğini anlatırken verdiği örnekler her zaman son dönemde yaşanan örneklerdi ve bu da aslında bağ kurmanıza sebep oluyor.
Evet.
Çünkü yaşadığınız sorunlardan bahsediyor ve bu sorunların çözümlerinden bahsediyor. İşte bundan 20 yıl önceki, 30 yıl önceki bir tedarik zincirini konuşmadık veya teknolojide çok daha geçmiş bir teknolojiyi konuşmadık.
Çok kıymetli.
Her zaman bugünü ve bugünden sonrasını konuştuk.
Evet.
O yüzden hem eğitim içeriği anlamında hem de hocalarımızın çok ciddi emekleri anlamında iyi ki Ege'liyim tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Burcu Hoca'ya ben de buradan selam söylemiş olayım.
Evet, biz de selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Bu farkındalık söyleşilerimize gerçekten desteği çok büyük. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Böyle öğle arasında çok keyifli bir sohbet oldu. Bence lisansüstü eğitimin, yüksek lisansın özellikle işletme alanında iş dünyasına kazanımları konusunda da bence çok ilham veren bir söyleşi oldu. Tekrar çok teşekkür ederim aramızda olduğunuz için. <laughs>
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için. Benim için de çok keyifliydi. Tekrar geçen seneye dönüp yüksek lisans anılarımı hatırlamış oldum. O yüzden tekrar teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. BMC ailesine de şirketinize de yine selamlarımızı iletiyoruz. Farklı konu başlıklarında da yine sizle bir araya gelmek isteriz. Çünkü artık siz de bir Egeli olarak, mezunumuz olarak her zaman bekliyoruz söyleşilerimize.
Evet, evet.
Görüşmek dileğiyle. Sevgiler tekrar.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.